Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Eylül ayı yorumlarımla sizlerleyim. Sizlere Fethiye Dedehan Otel'den sesleniyorum. Eylül ayının ilk haftasına baktığımızda dört Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Jüpiter'in burcunuzda retro hareketine başladığını görüyoruz. Biliyorsunuz Jüpiter on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinden beri burcunuzda ileri hareketteydi. Şimdi burcunuzda geri hareketi deneyimleyeceksiniz. Bu ne demek? Her şeyden önce Jüpiter'in retro olduğu durumlarda tüm burçlar için konfor, haz ihtiyacında artış, beslenme problemleri ve çeşitli finansal krizler görülür. O yüzden öncelikle bu konularda tüm önlemlerinizi almanızı, ileride yaşanacak sıkıntıları şimdiden önlemenizi tavsiye ederim. Birinci evinizde olacak olan bu retroda kendinize daha çok özen gösterebilirsiniz. Sağlıkla ilgili sorunlarınıza dikkat edin, çeşitli kontrollerinizi yaptırın diyorum. on beş Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Başak Burcu'nun yirmi bir derecesinde kuvvetli bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni ay enerjisi aslında yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar için oldukça elverişli bir enerjidir ve bunları destekler. Fakat bu yeni ay biraz daha farklı bir durum var. Çünkü Merkür Başak Burcu'nda retro hareketinde ve yeni ay döneminde durağan pozisyonda olacak. Bu yüzden kararlarınızı yirmi Eylül sonrasında almanızı önemle tavsiye ediyorum. Başak Burcu sizin beşinci eviniz. Yani aşk, çocuklar, hobiler ve yaratıcılıkla ilgili konularda gündeminiz olacak. Yepyeni bir aşk kapınızı çalabilir. Hatta bu kişi uzun zamandır beğendiğiniz ve çok düşündüğünüz bir kişi de olabilir. Bu fırsatı yirmi Eylül sonrasında değerlendirin derim. yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihine geldiğimizde Koç burcunun altı derecesinde kuvvetli bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay sizin on ikinci evinizde. Gizli düşmanlarınızla ilgili konular ortaya çıkabilir, çeşitli yüzleşmeler yaşayabilirsiniz.
Hastane gündemleriniz olabilir, arkanızdan dönen bazı entrikaları öğrenebilirsiniz. Yepyeni bir döneme hazırlanmak için inzivada olmak isteyebilir, herkesten, her şeyden uzaklaşabilirsiniz. on ikinci ev enerjisini doğru kullanırsanız sonrasındaki döneme dinlenmiş ve tüm negatiflerden arınmış olarak başlayabilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum. Sevgilerimle.